Kemal Koçak.
Orta Asya'dan geldik, vatan namustur dedik. Bayrak inmesin diye binlerce şehit verdik. Orta Asya'dan geldik, vatan namustur dedik. Bayrak inmesin diye binlerce şehit verdik. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Ezanlar dinmeyecek, bayraklar inmeyecek. Sana olan aşkımız bitmedi bitmeyecek. Ezanlar dinmeyecek, bayraklar inmeyecek. Sana olan aşkımız bitmedi bitmeyecek. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna.
Atamız büyük önder, kılavuzdur peygamber. Şehitlerin kanıyla kazanıldı bu zafer. Atamız büyük önder, kılavuzdur peygamber. Şehitlerin kanıyla kazanıldı bu zafer. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Türkiye'm, Türkiye'm, sevdalıyız biz sana. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna. Dost düşman böyle bilsin, baş koymuşuz yoluna.
Evet efendim, baş koymuşuz yoluna. Türkiye'nin toprağı, bayrağı, Türklük sözcüğü kelimesi ne kadar heyecan veriyor. İşte böyle duygusallık, böyle heyecan, böyle renkler. En iyilerin kanalı Medya TV ekranlarında. Tabii ki Çorum programı. Birazdan misafirlerimizle, sohbetlerimizde bu programın formatını, bu programın geride bıraktığı haftalarda konuşacağız. Bedi Akartürk Çorum'la ilgili çok ilginç anıları var. Onları anlatacak. Çorumlara sevgiler gönderecek. Belki de sitem göndereceğini bahsediyor. Bakın ekranlara da yansıdı. Ama öncesinde